Kızılelma'nın yeni prototipi, Suudi yetkililerin Baykar'ı ziyareti sırasında görüldü. Bazı değişiklikler, bu prototipin süpersonik uçmak üzere tasarlanmış olabileceğine işaret ediyor. Yeni prototip, çok çeşitli tasarım değişiklikleri içeriyor. Bu değişiklikler dış taraftaki kontrol yüzeylerini, gövdeyi ve büyük olasılıkla iç sistemleri de kapsamaktadır. Kontrol yüzeylerinde yapılan düzenlemede, kanatlardaki 5 kanat yerine 2 kanatla kanat düzenlemesinin yeniden yapıldığı görülmektedir. Dikey dengeleyiciler daha büyük hale getirilmiş ve gövdenin yanlarıyla daha düzgün bir açıya sahip olmuştur. Uçuş kontrolünü basitleştirmek için daha az sayıda kanat tercih edilmiş olabilir. Daha da önemlisi, kanatlar ve dikey dengeleyiciler için aktüatörler gizlenmiş, bu